Hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, sınavla alakalı ufak bir değerlendirme yapacağım. Sınavdan sonra tabii bize birçok mesaj geldi. Bir kısmını biz yayınladık e, şeyde Instagram'da hikayelerde. E, bir kısmını yayınlamadık. Çünkü sürekli her gelen mesajı yayınladığımız zaman bu sefer işin gerçekten amacının amacının dışına çıkmış oluyoruz ve tamamıyla bir reklam işine girmiş oluyoruz ki bu hiç gerekli değil. Öğrencilere yol gösterme açısından, yol göstermesi açısından bir takım e, mesajları yayınladık ama hepsini yayınlamadık tabii ki. Şimdi bu sınavdan sonra size samimi olarak yapacağım yorum şu. E, bu sınavdan sonra bir yanım hüzünlü, bir yanım sevinçli. Öncelikle sevinçli olacağım şeye değinecek olursak, olduğum şey, beni sevindiren nedir ona değinecek olursak arkadaşlar. Ee, öğrencilerimin matematikteki başarısı ve öğrencilerimin bana ilettiği matematikle alakalı e, yaptığı net sayıları. Bu beni ziyadesiyle memnun etti. Üzgün olduğum şey ise çok fazla yığılmanın olması ve gerçekten daha iyilerini hak eden öğrencilerin daha kötü sıralamalara, daha iyi puanlarla daha kötü sıralamalara layık görülmesi. Yani sınavın ölçme değerlendirme bakımından eksik olması, çok fazla yığılmanın gerçekleşmesi. Bu da bizi fazlasıyla üzdü tabii ki arkadaşlar. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Mesela bir takım öğrenciler şöyle yorum yapıyor. Hocam matematik kolaydı diye söyleniyor. Evet, matematik kolaydı ama arkadaşlar biliyorsunuz üç milyon küsür insan sınava girdi ve herkes de matematiği iyi yapanlar gibi yapmadı yani. Yani herkes matematiği full yapmadı arkadaşlar. Matematik kolay denildiği takdirde, yani matematiğin eğitimini hiç almayan ya da iyi bir eğitimini almayan insanlar yine takılıp kalacaklardı. Evet, zor için çalışan, zor için mücadele eden, hedefi yüksek olan öğrenciler için matematik kolaydı. Ama genel olarak matematik herkes tarafından yapılmadı yani. Bunun da e, bilinmesi gerekiyor. Onun için bizi mutlu eden şey arkadaşlar matematik netlerinin, bizle beraber çalışan insanların gerçekten iyi netler yapması beni çok çok mutlu etti. Ama hüzünlendiğim şeyler, dediğim gibi iyi sonuçlar beklediğimiz, yani daha iyi netler çıkarabilecek öğrencilerin daha gerilere düşmesi tabii ki bizi bu hüzünlendirdi. Burada maalesef ki arkadaşlar iki bin on dokuz yılından sonra, yani pandemiyle başlayan süreç içerisinde, yani seneden seneye ölçme değerlendirmede birçok problemler yaşandı. Yani iki bin yirmi yılında pandemiden sonra bir sınav yapıldı. Gerçekten bu sınav kolay bir sınavdı. Belki tarihin en kolay sınavlarından bir tanesiydi. Tamam, konular çıkarıldı. Bunu bir yönüyle anlayabiliriz. Dedik ki pandemi dönemi başımıza böyle bir hadise geldi. Bir bela içerisindeyiz. Yani e, onun içinde çocuklar Mart'tan sonra okula gitmemeye başladı ve biz de işte konuları demek ki Milli Eğitim çıkarttı, böyle uygun gördü. Çocukların psikolojisi bozulmasın, Daha kolay şeylerle sınayalım, sıralamaya koyalım ve yerleştirelim. Tamam, bunu anladık biz peki. Şimdi yarıdan fazla dönemini okuyarak geçirmiş ve yarıdan daha az dönemini pandemide geçirili, geçirilmiş bir yılda kolay bir sınav sordunuz, yaptınız ve buna otuz dakika ek süre verdiniz. Ama ikinci senesine geldiğimiz zaman, pandeminin ikinci yılına geldiğimiz zaman arkadaşlar, <clears throat> yani senede tamamıyla, senenin tamamını öğrenciler kursa gidemedi, özel takviye alamadı, yani düzgün çalışamadı, herkes her imkanlara sahip olmamasına rağmen Türkiye tarihinin en zor sınavı yapıldı. Ya bu olmamalı ya. Gerçekten ayıp ediyorsunuz ya. Gerçekten hoş şeyler değil ya. Ölçme değerlendirme bu şekilde yapılmamalı yani. Bir tutarlılık olması lazım yani. Gerçekten, gerçekten artık insan isyan derecesine geliyor bu meselelerle alakalı. Yani hiç hoş şeyler değil. Peki, peki ondan sonra ne oldu? Bir sene sonraya geldiğimiz zaman, yani bu seneden bahsediyoruz. Bu sene ise arkadaşlar pandemi olmamasına rağmen, herkes bütün eğitimleri almasına rağmen baraj kalktı, ek otuz dakika verildi ve ne oldu? Yine tarihin en kolay sınavlarından bir tanesi yapıldı. Ya ayıp değil mi? Yazık değil mi bu çocuklara? İşte bunun için üzülüyoruz biz. Ha biz, ben bir matematik öğretmeni olarak verdiğim eğitim sebebiyle öğrencilerin, beni online'dan dinleyen, Ö D F'lerle çalışan öğrencilerin e, aldığı eğitimleri övmesi, hocam sizin sayenizde çok büyük işte başarılar elde ettik demesi, tamam, bu beni sevindiriyor. Bu benim açımdan baktığım zaman, benim penceremden böyle. Ama genel olarak baktığınız zaman ya bu yapılan iyi bir şey değil. Bu ölçme, bu değerlendirme böyle yapılmamalı. Her ne yapıyorsanız yapın. Buradan yetkili insanlara sesleniyorum. Lütfen her ne yapıyorsanız yapın ama bunu düzgün değerlendirin. Ama bunu düzgün bir şekilde lütfen ölçün, tartın. Yazık oluyor gerçekten. Yani biz yerleştireceğimiz, tıpa yerleştireceğimiz, mühendisliğe yerleştireceğimiz öğrencileri şeffaf bir şekilde seçmemiz lazım. Düzgün ölçüp değerlendirerek seçmemiz lazım. Geleceği bu. Biz buna basit bir sınav olarak bakamayız yani. Üniversite sınavı ülkemizin en önemli sınavı. Çünkü biz buradan öğrencileri seçiyoruz. Buradaki öğrencileri doktor yapıyoruz, mühendis yapıyoruz, öyle değil mi? Mimar yapıyoruz, yani diş hekimi yapıyoruz, eczacı yapıyoruz. Buradan öğrencileri seçip de ülkenin geleceği için bir şeyleri inşa etmeye çalışıyoruz. Bu sebepten dolayı da lütfen düzgün ölçün artık ya. Lütfen düzgün ölçüp tartın. Şunu bir şeye oturtturun, güzel bir yere oturtturun. Bu şekilde tutarsızlık olmaması lazım. Yani size kim ne anlatması gerekiyor? Yani bir sürü öğretmen bunu söylüyorken, bir sürü uzman bunu söylüyorken siz kimden ne dinlemek istiyorsunuz da bunları böyle yapmıyorsunuz da bu şekliyle yapmaya çalışıyorsunuz? Niye hayatları karartıyorsunuz? Niye öğrencileri gelecek için tamamıyla karamsar hale düşürüyorsunuz? Tamamıyla ümitsiz hale düşürüyorsunuz? Bir insan çalıştığının hakkını almalı.
Öğrencilere iyilik yapmak demek bu şekilde tutarsız sınavlar uygulamak değil, demek değildir. Bir çok zor sorup bir çok kolay sormak demek değildir. Bir sınavın abi, bir sınavla alakalı yapılacak sistem bellidir yani. Başlarsın kolay, orta, zor soruları çöz, e, uygularsın. Kolay olanları yapacak öğrenciler yapar. Orta sorulara geldiğimiz zaman elenenler elenir. Zor sorularda da çalışan öğrenciler farkını ortaya koyar ve sen onları seçersin. Analitik zekası var diyerekten çeşitli birimlere yerleştirirsin. Ama bu şekilde olmaz ki. Hep zor sorup birinde de hep kolay sorarak ölçülemez ki. Gerçekten buradan lütfen, buradan lütfen sesleniyoruz yetkililere. Artık bu ölçme, değerlendirme düzgün yapılsın. Düzgün yapılmasını istiyoruz. Gerçekten bu tutarsızlık bizi fazlasıyla üzüyor. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.